Çok teşekkür ederim. Yine coşkulu alkışlarla geldik final turumuza. Final turumuzda beş soru cevapladığımızda hedefe ulaşacağız. Bu akşam final turumuzda organlar var, bilim var, coğrafya var ve genel kültür var. İyi mi kategoriler?
İyi.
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 Benim benim
Bayağı iyi.
Bayağı iyi.
coğrafya ve genel kültür çok iyi.
Çok güzel. Naz, sence nasıl?
Organlar olmasaydı daha iyi olurdu.
Olsun, sen de başka bir yerden yürürsün belki.
Ben organların neredeyse hepsini biliyorum.
Çok güzel. İremciğim sence de?
Ben organları full yaparım diye düşünüyorum.
Evet, organlar, bilim, coğrafya, genel kültür. Bakalım nasıl bir final bizi bekliyor. İremciğim hazır mısın?
Evet.
O zaman ilk soruyu seçmek için gidiyoruz kategorilere. Hangisiyle başlayalım İremciğim?
Organlar Denizli'nin D'si.
Organlar, Denizli'nin D'si geliyor finalin ilk sorusu. Midenin arkasında diyaframın altında yer alan bir organımızdır. Süremiz başladı. D harfiyle başlayan o organ hangisi olabilir?
Dalak.
Dalak. Bu cevap bize iki yüz puan kazandırır mı? Kutlarız. Hedefimize ulaşmak için kaldı cevaplamamız gereken dört sorumuz. Kuzeyciğim sendeyiz şimdi.
Ee, bilimden ilerlemek istiyorum. O.
Tabii ki. Bilim, O harfi Kuzey'in seçtiği sorumuzu alıyoruz. Diğer adı bitki bilimi olan daldır. Süremiz başladı. Bitki bilimine hangi isim veriliyor olabilir?
Dilimin ucunda.
Haydi ekip çalışması. Kutularımızdan biri açılıyor. Kuzeyciğim.
Botanikçi.
Biraz kısalması lazım.
Botanik.
Botanik. Kuzey bizi hedefimize bir adım daha yaklaştırır mı? Botanik cevabıyla görelim. Tebrikler. Evet, kaldı üç cevabımız. üç cevap daha alırsak hedefe ulaşacağız. Nazcığım hazır mısın? O zaman buyursunlar.
Genel kültür dayım Bahadır'ın B'si olmadığı için R'si.
Peki genel kültür R harfi geliyor sorumuz.
Hekim kelimesinin eş anlamlısıdır. Süremiz başladı.
Doktor.
Doktor. Bu cevapla hedefimize kalan soru sayısı ikiye düşer mi? Görelim. Tebrikler. Evet, Naz da ilerideki hedefleri arasında doktorluğu da koymuştu. Ee, ve Naz doktorluktan, hekimlikten puan da kazandı. Şimdi Kaan'la seçeceğiz sıradaki sorumuzu efendim.
Coğrafyanın C'si.
Evet, coğrafya C harfi Kaan'ın seçtiği sorumuzda geliyor. İlçeleri arasında Bozüyük ve Söğüt'ün bulunduğu ilimizdir. Süremiz başladı. İçinde C harfi geçen hangi ilimiz olabilir? Birazdan aktif olacak İrem. Efendim İremciğim.
Kocaeli.
Kocaeli. İrem butona epey istekli gitti. Kocaeli acaba aradığımız ilimiz mi? Görelim. Olmadı. Ekip çalışmasıyla bu sorudan da puan alacağız. Bir kutu açalım. Nazcığım.
Yok.
Yok mu?
Yok.
Peki bu süre içinde gelirse alırız.
Bir kutu daha açın bence.
Açalım açalım, daha açarız kutu.
<laughs>
O zaman bir kutu daha istek üzerine. Hangi ilimiz olabilir? Bir kutu daha. Kuzeyciğim.
Bölecik.
Efendim?
Bölecik.
Bölecik. Kaan'la bir fikir alışverişinde bulunun isterseniz.
Ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum.
Tamam peki.
Tamam sen de. Bilecik. Ha, Bilecik.
Peki Kaan da gitsin butona. Kuzey'den duyduk. Efendim Kaan'cığım.
Bilecik.
Bilecik. Ortak çalışma bize Bilecik ilimizle puan kazandıracak mı? Görelim. Tebrikler. Arkadaşlar buraya kadar çok iyi geldik. Ee, birbirimize çok iyi destekler attık ve harika yarıştınız. Tebrik ederim. Artık bir sorumuz kaldı. Şimdi İrem'in seçeceği sorudan da takımımız puan alırsa hedefe ve ödüle ulaşacağız. İrem için geliyor kategoriler.
Organlar Ö.
Organlar Ö harfi ekranımıza geliyor. Kandaki zararlı maddelerin süzülmesinde görev alan sağda ve solda bulunan organların her biridir. Süremiz başladı.
Böbrek.
Böbrek. Bu cevap bizi hedefimize ulaştırır mı? Görelim. Tebrikler.
Oo, ben bilirim.
Harikasınız. Evet, bu akşam yine bu koreografi için çalıştı misafirlerimiz. Çok da güzel oldu. Efendim, Ben Bilirim Çocuk'ta dört değerli arkadaşımızla çıktığımız yolculuğumuzda bu akşamın birincisi bir numaralı masamızdaki İrem, kutlarız. Ben Bilirim Çocuk'ta bu akşamın birincisi iki numaralı masamızdaki Kuzey, kutlarız. Ben Bilirim Çocuk'ta bu akşamın birincisi üç numaralı masamızdaki Naz, kutlarız. Ve Ben Bilirim Çocuk'ta bu akşamın birincisi dört numaralı masamızdaki Kaan, kutlarız. Evet, tebrik ederim hepinizi. Çok güzel yarıştınız. Ne dersin İremciğim, nasıl geçti senin için?
Çok iyi geçti. Özellikle hedefimize grupça, gerçekten grupça kazandığımız için çok mutluyum. Özellikle o Bilecik'i gerçek bir grup çalışmasıyla yaptığımızı düşünüyoruz.
Kesinlikle. Evet, doğru. Orada çok güzel bir birliktelik oldu. Çok güzel bir dayanışma oldu. Birçok soruda da bunu yaşadık. İrem, harika yarıştınız. Biz seni tanımaktan, tüm takımı tanımaktan çok mutlu olduk. Tekrar tekrar teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Ve Kuzey, ne dersin bu akşama dair?
Gerçekten güzel bir yarışmaydı. Hayatımda ilk defa bir yarışmaya katıldım. Güzeldi. Teşekkür ederim buradan herkese.
Biz teşekkür ederiz.
Buradan öğretmenim Ayfer Yılmaz'a, buraya katılmamı sağlayan, e, beni bu yarışmayı öneren Mert arkadaşıma da buradan selam söylerim. Diğer yakın arkadaşım olan Muhammed'e de selam söylerim. Bütün yakınlarıma buradan selam söylüyorum.
Harikasın. Çok da güzeldi. Bizim için de ağırlamak çok güzeldi. Kuzeyciğim, seni tanımaktan çok mutlu olduk. Tekrar teşekkür ederim. Ve Naz, ne dersin bu akşama dair?
Çok güzeldi, çok eğlendik. Birimizin bilemediğini birisi bildi, onun bilemediğini o bildi. Buradan adını söyleyemediğim bütün e, sevdiğim kişileri de selam gönderiyorum. Arkadaşlarıma ve akrabalarıma sevgiler <laughs> gönderiyorum.
Harikasın. Teşekkür ederiz Nazcığım. Biz de seni tanımaktan çok mutlu olduk.
Rica ederim.
Zaten herkes çok başarılıydı. Başarı kısmı tartışılmaz ama bir araya gelip o birlikteliğimizle bambaşka bir güç oluşturmamız, çok başarılı olmamız başka bir güzellikti. O açıdan çok mutluyuz. Tekrar çok teşekkür ederim Nazcığım sana da.
Rica ederim.
Ve Kaan, ne dersin bu akşama dair?
İyiydi. Ee, İngilizce öğretmenime de söylemek istiyordum ama söyleyememiştim.
Harf seçerken mi? Şu an söyleyebiliriz.
Evet. Ee, Selamlar e, söylüyorum. E, Funda Altınkilit.
İngilizce öğretmenimiz Funda Hanım'a saygılar, selamlar. Onun dışında evdeki izlerkenki hale göre stüdyo nasıldı Kaan senin için?
E, çok da e, şey heyecanım vardı ama yine de yapabildim.
Güzeldik.
Çok heyecanlıydım yani yarışmada.
Te- Hiç yansımıyordu, çok rahat gözüküyordun ve mesela ben daha heyecanlıyım şu an, <laughs> kalem gitti. Çok güzel yarıştın. Tekrar tekrar tebrik ederim Kaan'cığım. Tüm ekibi tebrik ederim. Bir kez daha alkışlayalım. Arkadaşlar o zaman artık ödüller gelsin mi?
Evet.
Gel.
Hadi bakalım.
Evet.
Efendim Ben Bilirim Çocuk'ta yine değerli misafirlerimizle çıktığımız yolculuğumuzda, teşekkür ederim Duygu. Bu akşam da misafirlerimiz iki bin beş yüz puana ulaştı, hatta aştı ve Kaan'la başlayalım tabletleri takdim etmeye. Güle güle kullan Kaan'cığım. Nazcığım tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ve Kuzeycim tebrik ederim.
Çok teşekkür.
Güle güle kullan. İremcim tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bu güzel kardeşlerimizin ailemize katılmasından çok mutlu olduk. Sevgili seyirciler, biz bu akşam da sona geldik. Siz de hem Ben Bilirim'e hem de Ben Bilirim Çocuğa katılmak isterseniz başvurularınızı w w w nokta t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adresinden bize ulaştırabilirsiniz. Hep birlikte el sallayarak kapatalım mı? Görüşmek üzere.